Günaydın arkadaşlar. Balık Hastası kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün kemerden sırtı yöntemiyle inşallah nasiplerimizi kovalayacağız. Tral, melanur. Avlarımız genelde öyle olacak. Eğer yakalarsak belki büyüye de çıkar mıyız Erkut Bey?
Çıkarız.
Erkut şu anda takımları hazırlıyor.
Herkese günaydın. Çıkarız, niye çıkmayalım? Burası tamam.
Bugün ben çok ümitliyim nedense. Böyle takımları da hazırladım geceden. Şöyle size denizi göstereyim, manzarayı. Manzara bir harika arkadaşlar burada. Kemerin müthiş bir güzelliği var. Aha. Olsun olsun. Neyse sonuç aldık ya. Önemli olan o. Alıyoruz. Arkadaşlar Erkut şimdi tam tekneye alırken kaçırdı bir tane. Bugün dördüncü balığı kaçırdı.
Yok, alacağım ama.
Yani ilk ilki yine bunun gibiydi ama son iki ve üçüncü kaçırdığı balık yani rapalayı kopardı.
Rapalaları kopardı.
İşte rapalayı diyorum, ipi, misinemizi kopardı. Böyle balıklardı.
Ha.
Erkut bugün nasipli. Ala-
Tekneyi almadıkça bir anlamı yok ama.
alacağına inanıyorum.
Güzeldi melanur ya.
Güzeldi değil mi? İriydi.
Ya.
Olsun. Şu ileride alacağız ya. Evet arkadaşlar, Erkut en sonunda bir tane melanur aldı.
Bir tane sonunda.
Vurdu, alamadı. <laughs> Bir daha vurdu. Evet. Aha. Arkadaşlar güzel balık sarıyor.
Oh.
Oo.
Oh, süslü. Arkadaşlar.
Şuna baksana. Şunu da bir toplasana.
<laughs> Bunda da balık var. Sen koy koy. Ver. Her yerden balık. Bugün açılışı böyle yapalım dedik. Balıklı olsun. Jikle süslü aldık.
Vallahi billahi ya. Şaka gibi.
Neyse açılışı yaptık.
Video çekmez çekmezse kimse inanmaz.
Aynen. Oy, buradan da mercan geldi.
Bir tane orijinal var. Bu da iyi denk gelmiş. Yoksa kaçardı bu.
Oo, ağzında başka bir şey var.
Benim benden aldığı yemler mi?
Yemde balık var.
Şuna mı atayım? Buna. Ha?
Hı? Şey açsana canlı böyle.
Nerede?
Şurada. Arkadaşlar ağzında bir şey var ama görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bugün açılış böyle.
Hmm.
Bize rast gelsin. İnşallah güzel balıklar alırız.
Şimdi jikle süslü mü tutuyorsun artık?
Evet, jigle süslü yakalıyoruz. Erkut yakalamaya başladı. Balıklar birer birer geliyordu.
Ama bayağı bir yedirdim önce ya. Süslü.
Süslü mü?
Süslü.
Küçük bir süslü geldi. Onu salak.
Bunu atıyorum geri ya. Temizlemesi bile mesele olur. Tabi bu da vurgun yemiş ya.
Evet. Toparlar belki.
Şişen yere patlatsam yaşar mı?
Hı? Şey, dilini patlat. Sen topladın nasıl olsa. Bir yer değiştirelim.
Bir oturuvereyim dedim iki dakika.
Arkadaşlar kamışın ucu gözüküyordur inşallah. Erkut bir şeyler aldı yine.
Bir dertleşiyorduk iki dakika. Bir balık bir rahat ver. Bir, bir hal dert konuşalım Bora'yla ya.
İki dakika konuşturmuyor ya. Uh, ahtapot. <laughs> Arkadaşlar bir ahtapot bir süslü. Baby ahtapotlardan. Şöyle gösterelim.
O, o, o garibimin de.
Bir tane de süslü.
Süslü de iyi.
Süslü. <laughs> Boylar güzel.
Ay senin dediğin gibi aşağıda kolyozum vardı ya. Ondan şüphe ettim de.
Arkadaşlar Erkut coştu. Bugün balığın kökünü kurutacağım diyor. Mercan çekeceğim diyor.
Orijinal. Güzel ya.
Orijinal mercan alacağım diyor.
Gel. Oo, bu da yutmuş ya oraya.
Hı?
Bu da yutmuş iğneyi ya.
Sen de yutturana kadar uğraşıyorsun herhalde.
Ağzını parçalamış zaten. Kapattım.
Evet arkadaşlar, çaparıyla doldurduk bir şeyler ama ne geliyor bilmiyorum, bakıyorum. Bakacağız şimdi ne geldiğine.
Hadi.
Oo.
Ey maşallah maşallah maşallah.
Doldurmuşlar. Paket olmuşlar. <laughs>
Üzüm çıkmadı değil mi daha pazara?
He?
Üzüm çıkmadı değil mi daha pazara?
Pazara çıkmadı da.
Balığın üzümü burada.
Balığın üzümü burada. <laughs> Salkım salkım. Şimdi nereden başlayacağız?
İstersen ortaya getir, ben de şey yapıvereyim. Bu arada senin için ne yapabilirim?
Şöyle, şöyle güzel bir mercan arkadaşlar.
Bugün Bora için daha ne yapabilirim?
<laughs> Günün konusu. Daha ne kadar balık yakalayacak Erkut? Atıyor, çekiyor mercan.
Maşallah çok güzel ya.
Evet arkadaşlar, Erkut aldım dedi. Geliyor dedi. Mercanius orijinalius dedi.
Çok güzel boyu.
Salkım gibi maşallah. Güzel boy. Rast gelsin başkan.
Eyvallah.